Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda pazartesi gününden cuma gününe her gün yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Kutsal kitabın ikinci kitabı olan Mısır'dan Çıkış kitabındaki çalışmamızda 14. bölüme ulaştık. Bölüm 14'e ulaşarak Tanrı'nın halkının Mısır'daki kölelikten muzdarip olduğu dönemi sona erdiriyoruz ve bu duraktan sonra ülkeye girmeden önce yaklaşık 40 yıl geçirecekleri Sina çöl hayatına doğru ilerleyeceklerdi. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı, burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldin diyelim. Yusuf kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, 14. bölüm ulusun tarihinde neyi temsil ediyor?
Bir dönüm noktasını temsil ediyor. Bu bölümden başlayarak kurtuluşun gerçekleşeceğini ve onlarca yıl geçirdikleri kölelik evinden çıkacaklarını söyleyebiliriz. Yeşaya'nın dediği gibi ıstırap fırınında kendilerini köleleştiren kamçıların altındaydılar. Ancak bu hareketle iki harika şey olur. Halk, Firavun ve Mısırlılardan kurtulacak ve Firavun ve askerleri Kızıldeniz'de boğulacaktı.
Tamam, insanlar kurtulur ve Rab düşmanları yok ederdi.
Kesinlikle.
Aynı yolla.
Aynı yolla.
Bazı ayetleri okumama izin verin, sonra size bir soru soracağım.
Devam edin.
Rab Musa'ya, İsraillilere söyle, dönsünler dedi. Pi Hahirot yakınlarında, Migdol'la deniz arasında, Baal Sefon'un karşısında, deniz kıyısında konaklasınlar.
Firavun şöyle düşünecek. İsrailliler ülkede şaşkın şaşkın dolaşıyorlardır. Çöl onları kuşatmıştır. Firavun'u inatçı yapacağım. Onların peşine düşecek. Böylece Firavun'la ordusunu yenerek yücelik kazanacağım. Mısırlılar bilecek ki ben Rabbim. İsrailliler söyleneni yaptılar. Mısır'dan çıkış zamanında nereye gideceklerine dair Rabbin liderlik ve halka rehberlik etme şekli hakkında yorum istiyorum.
Bu Fısıh Bayramı'ndan hemen sonra başladı. Bulut direğini ve ateş direğini okuduk. Böylece liderlik ilahi liderlik haline geldi. Son bölümde, 13. bölümde Rabbin Filistin toprakları üzerinden topraklarına geçmelerini ve topraklarına girmelerini istemediğini gördük. Çünkü Filistinliler geçmelerine izin vermeyecekler ve onlara savaş açacaklardı. Onlarsa savaşacak nitelikte değillerdi. Bu yüzden onları Kızıldeniz kıyılarında değil, başka bir yöne götürdü. Fakat Tanrı'nın o anda anlamadığımız başka bir amacı vardı. Ama bunu bu bölümden anlayacağız. Tanrı Firavun ve ev sahipleri karşısında yücelmek istedi.
Kesinlikle.
İnsanların Firavun ve askerlerinin denizde boğulduklarını görmelerini istedi ve bence bu onlara güvence ve huzur verdi. Ya da Firavun'un kabusunu sırtlarında taşımalarını, çölde korku masalı gibi olmasını istemedi. Fakat onları Kızıldeniz'in suyunda yüzen cesetler olarak gördüler ve bu da Tanrı'nın bu şekilde yürümelerini amaçladığını göstermektedir.
Yolu değiştirerek Rab Firavun'un peşlerinden gitmesini sağladı ve böylece Firavun ve ev sahipleri karşısında yüceliği görüldü.
Kesinlikle.
Orada, Kızıldeniz'de.
Kesinlikle.
Tamam. Yoldaki bu değişiklik nedeniyle 5. ayette şöyle söyleniyor. Halkın kaçtığı Mısır Firavun'una bildirilince Firavun'la görevlileri onlara ilişkin düşüncelerini değiştirdiler. Biz ne yaptık dediler. İsraillileri salıvermekle kölelerimizi kaybetmiş olduk. Firavun savaş arabasını hazırlattı, ordusunu yanına aldı. Seçme 600 savaş arabasının yanı sıra Mısır'ın bütün savaş arabalarını sorumlu sürücüleriyle birlikte yanına aldı. Rab Mısır Firavun'unu inatçı yaptı. Firavun zafer havası içinde ilerleyen İsraillilerin peşine düştü. Mısırlılar Firavun'un bütün atları, savaş arabaları, atlıları, askerleriyle onların ardına düştüler. Ve deniz kıyısında Pihahirot yakınlarında Baal-Sefon'un karşısında konaklarken onlara yetiştiler. Firavun yaklaşırken İsrailliler Mısırlıların arkalarından geldiğini görünce dehşete kapılarak Rab'be feryat ettiler. Musa'ya, Mısır'da mezar mı yoktu da bizi çöle ölmeye getirdin dediler. Bak, Mısır'dan çıkarmakla bize ne yaptın?
Mısır'dayken sana bırak bizi Mısırlılara kulluk edelim demedik mi? Çölde ölmektense Mısırlılara kulluk etsek bizim için daha iyi olurdu. Musa korkmayın dedi. Yerinizde durup bekleyin. Rab bugün sizi nasıl kurtaracak görün. Bugün gördüğünüz Mısırlıları bir daha hiç görmeyeceksiniz. Rab sizin için savaşacak. Siz sakin olun yeter. Firavun onları takip etti ve insanlar çok korktu. Ve Musa'ya sert sözler söyledi. Şimdi bunun hakkında sizden bir yorum istiyorum. Buyurun.
Şimdi ilk olarak Firavun fikrini değiştirdi. Bundan bu bölümde daha önce birçok kez yalancı ve inatçı olduğunu gördüğümüzü hatırlıyoruz. Yalancı, kelimeler söyler ve de değiştirirdi. İnsanların dışarı çıkmasına kim izin verdi? Bunu bölüm 12 ayet 31'de okuyoruz. Aynı gece Firavun Musa ile Harun'u çağırttı ve kalkın dedi. Siz ve İsrailliler halkımın arasından çıkıp gidin. İstediğiniz gibi Rab'be tapın. Hamurlarını mayalanmadan önce almak zorunda oldukları ölçüde çocuk ve hayvanı olmasına rağmen sabaha kadar beklemedi. Bu yüzden onları uzaklaştırmak için acele ediyordu. Ama gittikleri söylendiğinde dışarı çıkmalarına izin veren kişi olmasına rağmen fikrini değiştirdi. Çünkü anlamadığımız gibi bir yalancıydı. Ve bu, Mesih'in şeytan bir yalancı ve yalanların babasıdır dediği büyük patronunun, yalanların babasının bir görüntüsüdür.
Evet, bir yalancıydı.
Ama aynı zamanda inatçı olduğunu görmekteyiz. İlk doğanı hastalanıp ölmesine rağmen vazgeçmedi. Git cenazesine git, her şeyi yap. Eğer ölmemiş olsaydı onları sonsuza kadar takip ederdi ve Mesih bizim tarafımızda ve çarmıhta görünmedikçe bu şeytanın bir görüntüsüdür. Ölüm gücüne sahip olanı, yani iblisi ölüm aracılığıyla etkisiz kılmak üzere onlarla aynı insan yapısını aldı. Biz hiç özgür kalmazdık. Ama dediğin gibi insanlar Tanrı'nın planını ya da Tanrı'nın düşüncesini anlayamadı. Zafere rağmen yenilgi olarak gördüler. Ve bu bize Tanrı'nın düşüncelerinin özellikle kurtuluş konusunda bizimkine benzemediğini gösteriyor. Nasıl olur da çarmıha asılı duran, kendini kurtaramayan biri tüm dünyaya kurtuluş aracı olabilir? Yani Tanrı'nın bilgeliği insanlardan, hatta ölümle lanetlenen hükümdarlardan bile gizlendi. Çünkü eğer bilseydiler Rabbi çarmıha germeyeceklerdi.
Teşekkürler. Bir ara verip sorularla devam edeceğiz.
Ayad kardeş, halkın Pi Hayirot'un önünde, Balsefon'un önünde toplandığını biliyorduk. Bu yerlerin manevi önemi var mı?
Yusuf kardeş,
Pihayrot, özgürlük kapısı veya özgürlük ağzı anlamına gelir. Aslında inanlı bu istasyondan geçiyor Pihayrot ama ondan önce en zor çığlıklarını bağırıyor. Tıpkı burada gördüğümüz görüntü gibi. Pihayrot'taydılar, serbest kalacaklardı. Kızıldeniz'i geçeceklerdi, Firavun'un boğulduğunu göreceklerdi, şarkı söyleyeceklerdi ve büyük kurtuluş o gün başlayacaktı ama ondan önce acı şekilde bağırdılar. Mısır'da ölmek bizim için vahşi doğada ölmekten çok daha iyi olurdu. Musa bile haykırdı. 15. ayette Rab ona diyor ki, niçin bana feryat ediyorsun? Her ne kadar Musa'nın Rab'be feryat ettiğini okumamış olsak da, Tanrı onu duydu. Çünkü Tanrı kalbin iç çekişlerini, esirlerin inlediğini, Rab bunu duyuyor ve Romalılar kitabında gördüğümüz şey bize özgürlük ve kurtuluş hikayesini anlatıyor. Yani Romalılar bölüm 5'teki Pihayrot'u okumuyoruz. Biz hala zayıfken Mesih'in bizim için öldüğünü okuduk. Fakat Pihayrot'u Romalılar 8 dışında görmeyeceğiz. Romalılar 7'deki korkunç çığlıklarından sonra Romalılar bölüm 7, ben zavallı adamım. Evet, buradakilerle aynı çığlık değil mi? Mısır'da mezar mı yoktu da bizi çöle ölmeye getirdin dediler. Bak, Mısır'dan çıkarmakla bize ne yaptın? Yorgun bir kişinin çığlığı ve Romalılar 7'de zavallı bir insanın çığlığı. Ben zavallı adamım ama hemen ardından Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya şükürler olsun ve şöyle devam ediyor. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur.
coğrafi olarak bu yerde durmama izin verin. Mısır'dan çıkış yeri, çağlar boyunca şüpheci saldırıların konusu oldu.
Evet.
Bazıları halkın Kızıldeniz'i hiç geçmediğini ve Kızıldeniz'in bölünmediğini ancak su bataklıklarını geçtiklerini ve insanların gelgiti gözlemlediklerini ve gelgit olduğunda insanlar bu bataklıklarda diğer tarafa geçene kadar suyun sorun olmadığını söylediler. Bu fikrini eleştiren görüşlerden biridir. Bu Tanrı'nın halkının Mısır'dan çıkışta Kızıldeniz'i geçtiği fikrine yöneltilen Bir eleştiridir. Bu coğrafi siteden ayrılmadan önce buna nasıl cevap verirdiniz acaba?
Aslında şüphecilerin Tanrı'ya inanmayan sözlerini pek umursamıyorum. Eğer Tanrı'ya inanırlarsa Tanrı her şeye gücü yetendir ve her şeye gücü yettiği için de mucizeler onun eseridir. Ama mucizeleri Tanrı'ya affetmeyi reddedenler iki şeyden biridir. Ya temel olarak var olduğuna inanmazlar ya da var olduğuna inanırlar ancak yetersizdir ya da yasalarını koyduğu doğanın hizmetkarıdır. Kızıldeniz'i geçmek eski ahitte Tanrı'nın gücünün bir vahiyi olarak kabul edildi.
Doğru.
Yeni ahitte olduğu gibi Tanrı'nın gücünün vahiyi Mesih'in dirilişindedir.
Kesinlikle.
Örneğin Rab Gideon'a bu gücünle gir ve İsrail'i kurtar dediğinde Gideon ona dedi ki, ve babalarımızın anlattığı harika işleri nerede dedi. Rab bizi Mısır'dan getirmedi mi? Kızıldeniz'i bölen güç nerede? Böylece Kızıldeniz'in bölünmesi gerçekten gerçekleşti ve İbraniler bölüm 11'de söylediğimiz gibi imanla, iman sayesinde İsrailler karadan geçer gibi Kamış Denizi'nden geçtiler. Bir takıma kurtuluş, başka bir takıma imha aracıydı ve bu haçın mesajı, çarmıhla ilgili bildiri, mahva gidenler için saçmalık, biz kurtulmakta olanlar içinse Tanrı gücüdür.
İnsanlar bataklıklardan geçtiyse Firavun ve ev sahibi bataklıklarda neden öldü?
Kesinlikle. Kesinlikle. Gelgiti gözlemliyorlarsa, Firavun'un ordusunda bunu yapabilecek biri yok muydu? Saçma sözler.
Rahab bu kuru topraklar hakkında şunları söyledi. Rabbin sizden önce Kızıldeniz'in suyunu nasıl kuruttuğunu duyduk ve duyduğumuz anda kalplerimiz eridi diye haber geldi.
Kesinlikle.
Onlara ne olduğunu biliyordu.
Şöyle söyleyeyim, Rahab kınadığı bu jenerasyonla birlikte yargı gününde dirilecek.
Tamam.
Çünkü o Tanrı'nın gücüne inandı ve bu kafir teologlar inanmıyor.
Onlardan bir ders almak için iki ayette durmak istiyorum. Ayet 13-14. Musa korkmayın dedi. Yerinizde durup bekleyin. Rab bugün sizi nasıl kurtaracak görün. Bugün gördüğünüz Mısırlıları bir daha hiç görmeyeceksiniz. Rab sizin için savaşacak. Siz sakin olun yeter. Tanrı'nın büyük kurtuluşu için bizim rolümüz nedir?
Aslında Kızıldeniz'de rolleri yoktu. Sağlam dur ve gör. Çarmıhtaki rolüm neydi? Günahlarım İsa'yı çarmıha gerdi. Ne yaptım? Hiçbir şey ama benim için ölen İsa'yı gördüm. İsa suçlarımız için ölüme teslim edildi ve aklanmamız için diriltildi ve ben inandım. Yani Bu bölümün son ayetinde Rab'be ve hizmetkarı Musa'ya inandılar. Sadece olan harika bir habere inanıyoruz. Ancak Ürdün Nehri'ni geçerek vaat edilen topraklara girmek hakkında konuşacağımızda bir şeyler yapmak zorunda kaldılar. Bu kurtuluşun başka yönü ama burada sağlam durun ve görün. Hiçbir şey yapmayacaksınız.
Kutsal yazılar boyunca kutsama yolunun Tanrı'dan geldiğini ve insanın sessiz kaldığını öğreniyoruz.
Evet.
İnsan sessiz kalır ve Tanrı çalışır.
Kesinlikle.
Rab İbrahim'e bir evlat vaat ettiğinde İbrahim uyuyordu ve Tanrı her şeyi yaptı.
Doğru. Evet.
Ve kurtuluşta Mesih işi yerine getirdi ve bizim inanç dışında hiçbir rolümüz yoktu.
Kesinlikle. Bu ben doğmadan önce oldu, kurtuluşu başardı ve bitti dedi ve geldiğimde inandım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve 15. ayette Rab Musa'ya, niçin bana feryat ediyorsun dedi. İsraillere söyle ilerlesinler. Sen değneğini kaldır, elini denizin üzerine uzat. Sular yarılacak ve İsrailler kuru toprak üzerinde yürüyerek denizi geçecekler. Ben Mısırlıları inatçı yapacağım ki artlarına düşsünler. Firavun'u, bütün ordusunu, savaş arabalarını, atlılarını yenerek yücelik kazanacağım. Firavun, savaş arabaları ve atlılarından ötürü yücelik kazandığım zaman Mısırlılar bilecek ki ben Rabbim. İsrail ordusunun önünde yürüyen Tanrı'nın meleği yerini değiştirip arkaya geçti. Önlerindeki bulut sütunu da yerini değiştirip arkalarına, Mısır ve İsrail ordularının arasına geldi. Gece boyunca bulut bir yanı karartıyor, öbür yanı aydınlatıyordu. Bu yüzden bütün gece iki taraf birbirine yaklaşamadı. Tanrı'nın savaşı nasıl yönettiğini yorumlar mısınız lütfen?
Yani Tanrı onları Pihayrot'a gitmeye yönlendirdi. Sonra Rab, Firavun'un kalbini onun üzerinde zafer kazanmak için sertleştirdi ve bu cümle en az 3 kez geldi. 4. ayet, 17. ayet ve 18. ayette. Firavun ve tüm ev halkı üzerinde yüceleyeceğim ve çok açık ki Rab başlarda, Rab kimdir? Tanrı'yı bilmiyorum ve İsrail'in gitmesine izin vermeyeceğim diyen bu adam üzerinde yüceliğini gösterdi ama onların gitmesine izin verdi ve Rabbi tanıdığını itiraf etti ve Rab haklı, ben ve halkım yanılıyoruz dedi ve hala onun için geri dönülemez bir yargı var. Ve bu aynı zamanda Tanrı'ya hakaret etmeye cesaret eden herkes içindir. Rab bugün sabır, lütuf ve bekleme şansı veriyor ama lütuf şansından faydalanmayanlar için yargı geliyor. Rab, Firavun'u İsrail halkını takip etmeye yönlendirdikten sonra geldiler ve insanlar bağırdılar ve Musa bağırdı. Ve sonra Rab inanılmaz bir şey yaptı. Önden hareket etti ve sanki Mısırlılar ve halkı arasında bir engel haline gelmiş gibi halkın arkasına geçti.
Sonra Musa elini denizin üzerine uzattı ve Rab bütün gece güçlü bir doğu rüzgarıyla denizi geri çekti ve denizi kuru toprak haline getirdi ve sular bölündü. İsrailler kuru toprak üzerinde yürüyerek denizi geçtiler. Sular sağlarında sollarında onlara duvar oluşturdu. Mısırlılar artlarından geliyordu. Firavun'un bütün atları, savaş arabaları, atlıları denizde onları izliyordu. Mısırlılar artlarından geliyordu. Firavun'un bütün atları, savaş arabaları, atlıları denizde onları izliyordu. Sabah nöbetinde Rab ateş ve bulut sütunundan Mısır ordusuna baktı ve onları şaşkına çevirdi. Arabalarının tekerleklerini çıkardı. Öyle ki arabalarını zorlukla sürdüler. Mısırlılar İsraillilerden kaçalım dediler çünkü Rab onlar için bizimle savaşıyor. Rab Musa'ya elini denizin üzerine uzat dedi. Sular Mısırlıların savaş arabalarının, atlılarının üzerine dönsün. Musa elini denizin üzerine uzattı. Sabaha karşı deniz olağan haline döndü. Mısırlılar sulardan kaçarken Rab onları denizin ortasında silkip attı. Geri dönen sular savaş arabalarını, atlıları, İsraillilerin peşinden denize dalan Firavun'un bütün ordusunu yuttu. Onlardan bir kişi bile sağ kalmadı. Ama İsrailler denizi kuru toprakta yürüyerek geçmişlerdi. Sular sağlarında sollarında onlara duvar oluşturmuştu. Şimdi ara verip sorularla devam edeceğiz.
Kızıldeniz'i geçerken İsrail halkının inancı nerede ortaya çıktı?
Buyurun.
Bunu İbranilere mektup kitabında görüyoruz. İman sayesinde İsrailler karadan geçer gibi Kamış Denizi'nden geçtiler. Mısırlılar bunu denediklerinde boğuldular ve bunun bu insanlar ve bu nesil için inançlarını gösteren ilk ve son hareket olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ondan sonra inanç eksikliği yüzünden 38 yıl boyunca vahşi doğada dolandılar.
38 yıl.
Sanki Rab inançlarıyla Kızıldeniz'i geçtiklerini ve sonra inançlarıyla Şeria surlarının yıkıldığını ve sonra 40 yıl boyunca inanç hareketi görülmediğini söylüyor.
40 yıl boyunca.
Ama burada suyu geçerken inançları vardı. Evet, sağ yanlarında ve sollarında bir duvar vardı. Ama suyun bize yaklaşmayacağına kim güvenebilir? Denizi geçmek Tanrı'ya güven gerektiriyordu ve o vardı. Ve bu bölümün son ayeti Onların inanç sahibi olduğunu doğrulamaktadır. Evet.
Kesinlikle. Teşekkürler. Okuduğumuz bu parçaların devamında Rabbin olayları nasıl kontrol ettiğini biliyoruz ve halkı kuru zeminde gitti ve Firavun'un ordusu denizde açılan yoldan onların ardından içeri girdi. Fakat Firavun'un ordusu yıkıldı. Çarmıhın bizim için nasıl kurtuluşa dönüştüğünü ama düşmanlarımız ve şeytan içinse mahkumiyete dönüştüğünü bilmek istiyorum şimdi.
Yani söylediğiniz gibi Kızıl Deniz'de iki şey olmuştu. Halk için son kurtuluş ve Firavun'un yok edilmesi. Mezmurlar 136'da kararlı sevgisi sonsuza kadar süren cümlesinin 26 kez tekrarlandığı bir ayet okuyacağım. Evet, 136. mezmurda şöyle diyor: Kamış denizini ikiye bölene sevgisi sonsuzdur. İsrail'i ortasından geçirene sevgisi sonsuzdur. Firavun'la ordusunu Kamış denizine dökene sevgisi sonsuzdur. Yani Firavun'un yok edilmesi, intikamının sonsuza dek sürmesi değil, adaleti sonsuza dek sürdüğü için bile değildi. Ama kararlı sevgisi için sonsuza dek sürüyor. Şeytanın imgesi olan Firavun gibi küstah birinden kurtuluş. Kurtuluş bizim için ve yıkım haç yoluyla şeytan içindi. Yol kolay. Bize karşı bir ölüm kararı tutuyordu ve ölümün gücü cümlesinin anlamı budur. Günahlarımı bana karşı tutuyor ve Tanrı adil, dürüst ve kutsal. Sanki Tanrı'ya sen doğrusun, kanunlarını çiğneyen, sana karşı çıkan ve günah işleyen kişi için sonsuz ölüm cezasını infaz etmek zorundasın. Bize karşı bir karara vardı. Ama Mesih benim adıma öldüğünde ve bu şeytandan saklandığında argümanı düştü. Ve bu ölüm yoluyla ölüm gücüne sahip olanı yok edebilir anlamına gelir. Sadece o da değil ama aynı zamanda ölüm korkusu yüzünden yaşamları boyunca köle olanların hepsini özgür kılmak için yaptı. Özgür kılındım çünkü biri benim adıma öldü ve de şeytanın iddiası yıkıldı.
Kesinlikle. 30. ayet. Rab o gün İsraillileri Mısırlıların elinden kurtardı. İsrailliler deniz kıyısında Mısırlıların ölülerini gördüler. Rabbin Mısırlılara gösterdiği büyük gücü gören İsrail halkı Rab'den korkup ona ve kulu Musa'ya güvendi.
Bu bölümdeki son sözler bize Rabbin İsrail halkının yüreklerine ve ruhlarına iz bıraktığını söylüyor. Ne diyeceksiniz?
Yani söylediğimiz gibi bu Tanrı'nın neler yapabileceğinin bir örneği olmuştu çünkü Firavun hafife alınmayacaktı. Ve insanlar daha önce insanların tarihinde olmayacak bir şekilde aşağılanmışlardı. Fakat Rab onları bir gecede kurtardı. İnsanları Mısır'dan çıkarmak bir gece aldı. Ama Mısır'ı halktan çıkarmak bir jenerasyon, 40 yıl.
40, evet. 40 yıl.
Ama dikkatini garip bir ayete çekmeyi istiyorum. 27. ayette şöyle derken ve Mısırlılar kaçarken, neye kaçarken? Suya, sudan akıyorlardı. Sonra Rabbin sanki kaçış yok demek istiyormuş gibi tüm güçleriyle suya koştular. Eğer kaçmak istiyorsanız bunu şimdi yapın ama korkunç yargı günü kaçış olmayacak. Evet, işte bu yüzden Mısırlılar yıkımlarının nedeni olan tüm güçleriyle suya koştu.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Konuklarımıza dönüyoruz şimdi. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Deniz insanların önünde, Firavun ve orduları onların arkasındaydı. İnsan zihnine gelince bu çok kritik bir durumdu. Ama Tanrı insanlara bir ders vermeye amaçladı. İşler ne kadar karmaşıklaşırsa Tanrı'nın gücü o kadar fazla görünür.
Koşullar insan aklı için imkansız görünebilir. Tanrı'ya güvenen inanç, Tanrı'nın her şeyi yapabileceğine ve hiçbir amacının engellenemeyeceğine inanır.
Kızıldeniz'in geçilmesi İsrail halkının kurtuluş sebebi ve Mısırlıların yıkım sebebi olduğu için Tanrı'nın sözü de öyle. Çarmıhla ilgili bildiri mahva gidenler için saçmalık, biz kurtulmakta olanlar içinse Tanrı gücüdür.
Teşekkürler. Rab sizi kutsasın. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Sizi de kutsasın.
Rab sizi kutsasın. Sevgili izleyici, bugünkü bölümde Tanrı'nın gücünün Kızıldeniz'de nasıl görünebileceğini ve ayrıca Tanrı'nın sadakatinin ve bilgeliğinin nasıl ortaya çıktığını gördük. Tanrı'nın sadakati İbrahim'e olan eski vaatlerini yerine getirdiğinde ortaya çıktı. Ona halkının orada konuk olacağını, hizmetçilik yapacağını ve rahatsız olacağını söyledi ama onları oradan çıkaracaktı. Tanrı'nın vaatlerine olan sadakati ortaya çıktı ve halkını büyük suyun içinden yürüyerek geçirdiğinde Tanrı'nın bilgeliği ortaya çıktı. İnsanlarını kolay bir şekilde yürütmek istemiyordu ama onları Kızıldeniz'e, imkansızın çemberine götürdü. Böylece Tanrı'nın bilgeliği ve yeteneği önlerinde kanıtlanacak.
Rab orada tam olarak ne yaptığını biliyordu. İnancın parlamasını sağlamak için gözlerinin önünde imkansız olanın dairesinde çalıştığını iyi biliyordu. Tanrı'nın sadakati ortaya çıktı ve Tanrı'nın bilgeliği ortaya çıktı ve Tanrı'nın ortaya çıkması muhtemeldi ve Tanrı her koşulda gözlerimizin önünde parlamalıdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.